Selamun Aleyküm. Mukadder'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik ve çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Kahvaltılık tarifi, kapya biber kahvaltılık tarifi. Tarifime geçiyorum. İyi seyirler. Yarım domatesi şu şekilde uzun kesiyorum. Şöyle kenara aldım. Biraz da peynirden hazırlıyorum. Peynir, e, kaşar peyniri, değişik örük peyniri, kaşar peyniri, bilmiyorum. Çok güzel bir peynir ama güzel de eriyor. E, gerçekten güzel bir peynir. Onu da bu şekilde şöyle göstereyim. Tel tel açılıyor böyle. Onu da bu şekilde hazırlıyorum. Şöyle hazırlıyorum. Biraz da jumbo e, piliç sosisi hazırlıyorum. Onu da şu şekilde doğrayıp hazırlıyorum. Şöyle kesiyorum böyle. Bu şekilde hazırlıyorum bunları da. Az malzeme ile muhteşem bir lezzet ortaya çıkıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Değerli arkadaşlar, birçok arkadaş e, yorum yapıyor ama galiba beğenmeyi unutuyor. Like atmayı unutuyor. Unutmasanız, emek için like atarsanız sevinirim. Gerçekten çok emek veriyorum. E, ve bu aralar görüntülemem çok az, beğeniler çok az. Emek için destek olursanız çok çok sevinirim. Biraz tuzlayalım. Şöyle hafif. Peynirim de tuzsuz. Bir borcam alıyorum. Difrizden çıkardım kapya biberleri. Yazın difrize koymuştum arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Çok güzel. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Rengine bakar mısınız? Şimdi bunları dolduracağız. Şimdi tepsimize biraz sıvı yağ döküyoruz. Altına şöyle az bir şey sıvı yağ döktüm. Ve biberleri şöyle kapaklarını alıyorum. Kapya biberlerin böyle bu şekilde kapaklarını alıyorum. Şu iç çekirdeklerini çıkartalım. Şöyle çıkartıyorum. Bu şekilde.
Hazırlıyorum. Evet, birkaç tane biberimizi de hazırladık bu şekilde. Şimdi sosisten alıp içine ekliyorum. Birkaç tane domates, tekrar sosis ve kaşar peyniri içine yerleştiriyorum bu şekilde. Şöyle içine yerleştiriyorum. Şöyle daha sonra kapağını kapatıyorum. Şöyle şuydu galiba. Heh. Fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bu şekilde doldurup fırın tepsisine yerleştireceğim. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Biraz sosis, biraz domates, biraz kaşar. Şöyle doldurup kapağını kapatıyorum. Mutlaka deneyin derim. Çok lezzetli. Efsane bir lezzeti var arkadaşlar. İşte kapağı bu. Tamamdır. Şimdi hepsini düzeltip bu şekilde hazırlayacağım. Evet, ben altı adet yaptım. Bir adet bıraktım. Şimdi iki yüz derecede ısıtılmış fırına atıyorum. Evet, işte fırından çıktı. Hemen tabağa alalım. Hemen şöyle. Şöyle de keselim bakalım. Hı hı. Çok lezzetli. Of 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 of. Of of, nasıl bir şey. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hala kanalıma abone değil misiniz? Abone olmayı unutmayın. Abone olup bildirim zilleri aktif ederseniz tariflerimden haberdar olursunuz. Hoşça kalın.